İnci kefalı dünyada sadece Van Gölü havzasında yaşayan endemik bir balık türü. Yaşamını Van Gölü'nün tuzlu sodalı sularında sürdürüyor. Ancak ilkbahar aylarında Van Gölü'nün suları üremesine uygun olmadığı için göl çevresindeki akarsulara göç ediyor. Ve bu göç esnasında önüne çıkan doğal ve yapay engelleri zıplayarak, atlayarak, adeta uçarak aşmaya çalışıyor. Neden geliyor inci kefalı bu akarsulara? Yumurtlamak için geliyor, üremek için geliyor. Dolayısıyla bu üreme stresinden dolayı hayvan çok büyük sürüler oluşturuyor, beslenmiyor, yem almıyor ve yumurtlamasını tamamlayıncaya kadar bu yolculuk, kutsal yolculuk devam ediyor. Derelere hem dişi hem erkek balıklar geliyor. Çünkü balıklarda dış döllenme var dişi yumurtasını bırakıyor. Onu takip eden erkek de o yumurtaların üstüne sütünü bırakıyor. Döllenen yumurtalar yapışkan hale geliyor, ağırlaşıyor ve dere tabanındaki kumlara, çakıllara yapışıyor. İşte Dünyada çok az yerde görebileceğimiz ya da buranın dışında bu kadar yoğunlukta hiçbir yerde göremeyeceğimiz bir muhteşem manzara görüyoruz burada. İnci Kefalı'nın kutsal göç yolculuğunu görüyoruz. Bu kutsal göç yolculuğuna bu sene muhteşem bir de festival yapıldı. Kutsal göçe kutsal festival dedik biz buna. Çünkü İnci Kefalı burada atlama e, üreme göçü yaparken bu üreme göçünü gerçekleştirebilmek için... Ee, şuradaki 70 santimlik e, engeli doğal engel aşmak için büyük bir mücadele veriyor. İnsanlar yaklaşık 30 bin insan 3 gün boyunca festivale geldi ve İnci Kefalının muhteşem göçünü e, hayretle, e, saygıyla izledi. <laughs> İnci kefalı dünyada sadece Van Gölü havzasında yaşayan bir balık. Yani göç eskiden beri insanların çok ilgisini çeken bir davranış. Yani insanların göçü, kuşların göçü, efendim diğer memelilerin göçleri çok ilgi çeker. Bunlar görüle, gö izlenebilir. Ancak balıkların göçünü izlemek zordur. Dünyada bu yoğunlukta göçü izlenebilen başka bir balık yoktur. Balıklar suyun içinde, suyun içinden göç ederler. Bu yüzden göremeyiz biz onları. Ama İnci Kefalı kendisini göstermek için burada inanılmaz bir çaba sarf ediyor. Önüne çıkan doğal ve yapay engelleri yoğun bir şekilde geçiyor. Ve böylece muhteşem e, kutsal göç manzaraları ortaya çıkmış oluyor. Şu anda yaklaşık 2 milyar balık derelerde. Bunlar yumurtlayacaklar ve tekrar Van Gölü'ne geri dönecekler. Ümit ediyoruz ki önümüzdeki yıllarda, e, bu 2 milyar e, balık miktarı daha da artsın, daha da çoğalsın ve e, bu göç manzaraları daha güzel bir şekilde devam etsin. We'll <laughs>